Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben bu dizi yayınlamıştım. Ama göstereyim size gördüğünüz üzere şuydu. Bekle. Buydu. Üzere şöyle ayrı bir karakter vardı. Eşyalarını koyduk şöyle. Şimdilik hangisi de vardı şöyle göstereyim. Gerçek bir arkadaşı vardı. Bunun diye karakterlerini yapacağız bugün. Sizlerle beraber girelim. Çok ama. Şimdi şöyle böyle bir yaşta hangisine de şu arkadaşımın ya. Bilmiyorum hiç arkadaşım hangisi. Yok ya. Ben bunu seçeyim. Annesi olsun bence. Bembeyaz yapalım. Bu. Bu olmaz. Şu olsun. Ya da şöyle bir yer. Bu dizi bittikten sonra bu karakterleri sileceğim ya ben. Çok iyi bu karakterlerden bu dizi bittiğinde şey yapacağım size. Ay bekleyin. Çok heyecanlıyım ama aynı evde çekmek zorundayım. Yarın Kur'an'a gideceğim, o yüzden biraz yavaş olacağım. Hadi gelin. Kendim yapıyorum. Toka boka'da. Bugün çok heyecanlıyım. Bugün kendim yapıyorum. O kadar da benzemiyorum. Ben kendimi boy takmak istiyorum. Aslında 8 yaşındayım. Bana göre bir çocuk olsam zaten ben hiç beğenmiyorum küçük saçlarım. Ay. Ya saçlarım bu şekil. Bilmiyorum. Şu da olabilir. Bekle, başka güzel kısa saç var.
Sahibi yeter renk. Sanki benim biraz koyu değil o kadar. Çünkü bu renk işte. Bu. Ay pardon. Biraz saçımı şimdi örgü yapsam ben örgü daha çok seviyorum. Saçlarım örgü değil ama yine de örgü yapacağım. Siyah saçlıyım bu arada. Kahverengi. Kahverengi siyah karışımı bir saç modeli. Ben onu kahverengi yapmak istiyorum. Abi kirpik yok da güzel o kadar. Şu benim yaşıma göre daha uygun. Burnum ya bu ya da şu. Bu. Bence bu. Ben bunu. Şöyle bir renk. Biraz böyle, evet. Kaşlarım ipince. Gibi bir şey. Ama saçım siyah karışım kahverengi. Hem güneşte kahverengi gözüküyor. O yüzden kahverengi yapmak istiyorum. Ben aldım bunu yapsam. Şu pardon. Burada bu karakter kalacak. Kendi tarzda bir şey yapacağım. Elbiselere geçelim. Bence buna en uygun tarz bu. Ve benim var. O zaman yapalım, hadi gelin. Şöyle bir tek şuramda var, onu arayacağım. İnşallah bulabilirim. Benim tam şu şurası. Ama yok, yok tamam. Benim minicik çillerim var azıcık. Oradan yapacağım çilli kendime. Benim çilim var birazcık şu kadar. Ay gözlerim. Benim bu çillerim. Bakın bu rengi de. Allıkım var şöyle.
Ben bu arada belki Toca Life kanalda açabilirim. Orada da bir sürü video çekebilirim. Toca Life kanalımda. Belki açabilirim, bilmiyorum. Ama onu işte babamdan açabilirim. Şöyle çok tatlı bir karakterim. Ona aynı bana benziyor. Ve lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.